Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Vallahi bugün ben bir yoruldum, bir yoruldum arkadaşlar. Sobalar kalkınca perdelerimi yıkadıydım. Bismillah, şöyle oturayım bari. Uy. Sobalar kalkınca perdelerimi yıkadıydım. İkinci güneye attım sabahla arkadaşlar. Ondan ki camı sil, ortalığı toparla, orayı süpür, burayı süpür. Buralarla uğraştım. Buralara çıktım, buralara sildim. Of, vallahi yoruldum arkadaşlar. Kendime bir yorgunluk kahvesi yapayım dedim. Hemen de soğumuş. Siz ne yoruyorsunuz, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Ay yoruldum vallahi. Güneş mi vuruyor? Ondan kere çamaşır at, çamaşır ser, çamaşır dülle. E tabi dün de şeye gittik arkadaşlar. Pikniğe gittik. E, parkımıza çay içmeye gittik. Orada da e, vallahi iyice buradan topla bu şeyi, e, malzeme. İyice oralarda battık. Onlarla uğraştım, yıkadım, yudum. E, Dünyayı öylece getirdim arkadaşlar poşetlerimi. Tezgahın üstüne koydum. Hani ondan gelecek komşulara takıldım. Onlar oturuyorlarmış. Hatta Allah razı olsun, beni çaya çağırdılar. Onlar da akşam. Onlar çağırdıktan sonra oraya gittim. Oradan bir geldim ki abo tezgahın üstüne bir görseniz arkadaşlar. Bütün karınca oraya yığılmış. O bulaşıkları toparla, oraları sil. Allah bu onda bir sürü iş gördüm arkadaşlar. Yani bir kadın evin içinden çıktı mı o evin içi bence e, felç. Bir gün çıkıyorsun, bir gün uğraşıyorsun evi, evine. Öf yoruldum vallahi. Siz ne arıyorsunuz, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Siz nerelere gittiniz, ne işler yaptınız? Bana yazın. Dünkü videomu attım maalesef daha hiçbir ne bir mesaj var. İzlenme var. İzlenme güzel bence. Çok güzel. İzleniyor, beğenileri atılıyor ama yorum yok. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Şöyle yanına da tatlı koydum biraz arkadaşlar.
Bilal ne yapıyorsun Bilal? Ne yapıyorsun lan? Annene selam söyle. Esra annene. Öyle işte arkadaşlarım. Yorgunluk kahvesi içiyorum inşallah. Bugün de bizim gelin bana şey ısmarladıydı. Pekmez bizim e, mahalleye gelen devamlı e, bir bekmezcimiz var. Ondan pekmez aldım. Kahvemi içeyim. İnşallah namazımı da kılayım inşallah. Onu bizim Arife geline götüreyim. Böyle iki tane pekmez aldım. Allah razı olsun, adam pekmezi çok güzel. Bizim gelin de e, tabii benim orada yedi, tadına baktı. Ee, onu aldım, biraz sonra işte namazı kılınca götüreceğim arkadaşlar. Bir tane de bal aldım. Balımı da göstereyim dur. <laughs> Balımı da göstereyim arkadaşlar. Nem içinde böyle iki tane de bal aldım. Biri bana, biri de kızıma inşallah. Bunlar yerine gidecek. Arkadaşlar. Şimdi Arife'ye gideceğim namazı kıldıktan sonra. Yarın da kızıma gideceğim. Kızımın tatlısını da götüreyim inşallah. Büyük kızım da köye gidiyor arkadaşlar. Vallahi bu bayram yine buruk geçecek herhalde. Yavrum köye gidiyor, torunlarım gidiyor. O yüzden biraz üzgünüm. Yarın dedim gideyim ıcık torunlarımla zaman geçireyim. sekiz on gün görmeyeceğim, köye gidecekler. En az bir on beş gün giderler yani. on beş gün ben torunlarımı görmeden duramam. Ee, kızım da dedi anne dedi gel dedi. Ee, hem dedi torunlarınla zaman geçir hem de dedi bizimle zaman geçir dedi. Telefonda konuştuk. Bakalım işte o tatlımı da kızıma götüreyim artık. Ee, iki tane istemediler, bir tane al dediler.
E, bölüşürük dediler. Yaz günü tatlı gitmez anne dediler. Bir tane onlar aldım, bir tane de kendime aldım. Öyle işte arkadaşlarım. Çiçeklerim görünüyor mu? <laughs> Dün ne oldu arkadaşlar? Dün biz parka gittik. Ee, tabii ki orada bizim komşumuz da geldi. Nimet abla. Kıymet ablaymış adı, Nimet değilmiş. Ben yıllardır Nimet abla derim. Kız diyor şey diyor, çek ya da diyor uzandın yattın diyor. Ee, korktum diyor, bu kadın niye öyle diyor, açıyorum açıyorum bakıyorum diyor, böyle uzanılı duruyor diyor. Bu kadın diyor ne oldu dedim diyor. Kalp krizi mi geçirdi ne oldu dedim diyor. Ee, ben e, oya yapıyordum arkadaşlar. Oyamı da zaten bitirdim, az kaldı. Çok az bir şey kaldı. Oyamı tabi böyle yaparken e, makasım da böyle ilerideydi. Ben böyle makasa eğilince kamera nerede yanlış şey varsa orada e, bitiriyor şeyi. <laughs> Bandı. Kız diye bir korktum, bir korktum diye açıyorum açıyorum diye düzelmiyor, açıyorum açıyorum düzelmiyor diye şey diyor. Kanalını diyor. Kız Nimet abla dedim böyle dedim kaldı dedim, bir makasa eğildim eğildim belli böyle dedim kalmış dedim. Onu da bir dedim sileyim, bir dedim düzelteyim. İnce silsem e, düzelsem arkadaşlar hem e, şey e, kanalımda e, şeyim gidecek, e, çektiğim videom gidecek, hem de izlenmem gidecek. O yüzden silemedim. Kusura bakma, hakkınızı helal edin. Siz de şaşırmış olabilirsiniz. Fatma ablam e, buradan bakıyorsan o yanı da az kaldı. Çok az bir şey kaldı. Bak buraları bitirdim. Burayı bitirdim. Şurada bir yarım kenarı oyam kaldı. İnşallah onu da bugün bitirmeye çalışacağım. Bakayım Arife'nin oradan oturur muyum? Gelir miyim? Büyük bir ihtimalle bir çay içerim yani orada da. Bir çay mı içerim, kahve mi içerim? Kahveyi burada içiyorum ama arkadaşlar çok çay içince, çok kahve içince de ben e, maalesef uyamıyorum. Önceden anacığım öyle dedi, yavrum uyamıyorum dedi. E, çok çay içince, kahve içince dedi, uyamıyorum dedi. Aman dedim kahveden çaydan ne olur, annem niye böyle diyor ki dedim. Yani gerçekten şu an hak veriyorum anacığıma. Allah'ım anacığıma da kandım diyenlere rahmet versin bütün ölmüşlerimize.
Öyle işte arkadaşlarım. Ee, yani e, gerçekten mesela gün içinde erken içersem çayımı kahvemi illaki e, bir şey olmuyor ama geç vakit içersem, gece geç vakit içersem mesela maalesef uyamıyorum. Akşam gene e, komşum orada bayağı bir çay içtik. Allah razı olsun. Semaver yakmışlar. Sündüz komşum, ona da selam olsun. Kızı Panzi'ye. Ondan kirli. Öylelikçe e, öylelikçe bayağı yine gece geç vakit e, yattım. Arkadaşlar çay için tabii ki uyuyamadım. Eve geldiğimiz on ikiyi geçiyordu. Sokakta oturduk arkadaşlar. Allah razı olsun komşularımdan. Beni, beni de çağırıyorlar. Çekirdek, mekirdek, çay. Ondan sonra yedik, içtik. Ee, tabii ki oğlum da gittikten sonra oğlum zaten kahvaltı yap, yapmıyor arkadaşlar. O yüzden e, oğlum gittikten sonra tabii yatıyorum işte daha ne yapayım ama dünyanın arkasından mı gideceğim arkadaşlar. Gıcık işim oluyor, kalkınca görürüm dedim. Benim de çoluğum yok, çocuğum yok, kalabalığım yok. İki tane kızım var, bir de oğlum var ince evde. Tavuklarım arkadaşlar. Onlarla uğraşıyorum. Ondan gibi. Sabahla onların şeysini, onların kümese girdiği yeri temizledim arkadaşlar. Tabii ki temizlemesem kokuyor. Oralar temizledim. Uğraştım azıcık. Feyza ne yapıyorsun Feyza?
Neredesin?
Buradayım.
Ay göremedim seni. Ha, iyiyim, ne yapayım? Çok şükür, bir yaramazlık alamıyorum.
He, ne yapıyorsun? İşten mi geliyorsun?
Hı hı. Evet, işten geliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım? Oturuyorum. Kahve içiyorum. Gel kahve içelim.
He?
Kahve içelim, gel kahve içiyorum.
Vallahi eve, eve gideyim şimdi, sağ ol.
İyi.
Afiyet olsun.
Hadi sana da iyi gitmeler.
İyi akşamlar hadi. İyi oturmalar.
İyi akşamlar hadi.
Gel gel çocuğum gel.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz, biz bugün yine ben torunlarımı görmeye geldim. Aşklarımı görmeye geldim. Şöyle kahvaltı yapıyor. Hamur kızarttık. Şöyle çok da güzel oldu.
Anton yapsana.
Afiyet olsun bize.
Niye çıkartıyorsun? Aa, güzel şeyler mi? Yeşil. Hı, tamam biliyorum. Nefis bir şeyler. Nefis bunlar. Biz kurabiye yapacağız. Şimdi çantamı koymalıyım, okula gidiyorum. Burada oyuncaklarım. Benim anahtarım var. Anneanne bak benim anahtarım var, küçük anahtarım. Anneanne bak bunu marketten aldım. Bak bu küçük anahtarı marketten aldım anneanne.
Kim?
Bak küçük anahtarı marketten aldım.
Bakayım, bakayım elime bakayım elime. Aa, arabanın anahtarı mı evin anahtarı mı bu?
Marketten. Ee, bunu marketten. Ee,
Şunu nereden aldın ya sen şunu?
onu kim aldı?
Aşkım bunun gözleri niye koca kocaymış kız.
Kucak kucağa.
Koca koca bak. Ay, ay çok şey e, korkunç aşkım.
Kon
Anneannenin takipçilerine iyi günlerdi.
Annemin tarif, anneannemin tarif kızaklarına iyi günler.
Anneme abone olun anneanneme de.
Anneannem abone olur anne.
İzlenmemiz az kalmış, biraz daha izlendi.
Anneannem istenmiş, biraz daha istenmiş.
Ben köye gideceğim de.
Ben köye gideceğim.
Orada dayının mezarı var, onu da ziyaret et, oku, tamam mı? Dua oku.
Tamam.
Barış dayım var köyde, Barış dayım.
Barış Çok seviyorum.
Barış dayım var, Barış.
Barışlarımı çok seviyorum ben.
Oraya gidin annenle dua okuyun değil mi Barış dayına?
Ah, telefon çalıyor. Bayış telefon. Bayış, ba, bayış şey mi arıyor?
Niye getirdin dedenin telefonunu evden?
Bu bozulmuyor. Bu bozuk bozuk.
Bozuk değil o, ben onu saklıyordum. Dedenin telefonuydu o.
Bak bak.
Hasan dedenin telefonuydu.
Tamam git. Al git tamam.
E tamam alıyorum götüreyim o çantama da götüreyim ben bu telefonu.
O bendeydi az önce.
Hasan dedeğin.
Benim. Benim yok.
Gül niye getirdiniz bu telefonumu?
Aldı geldi, bayram verdi, o da aldı.
Oo, ben bunu öyle saklıyordum bu telefonu.
Bayramın çekmecesindeydi, oradan aldık onu.
Ha. Bayrama askere giderken iniyorum bunu götürdüydü.
Bayramda arasında oynasınlar. Bayramda oynasınlar dedi.
Hı. Bayram oynasındır bayrama kime neydi ben saklıyordum.
Aldık geldik biz de. Çantasına koyduk geldik.
Benim telefonumu ver kız, benim herifimin telefonu o.
Vermeyeceğim niye bununla ee, ee, misafirleri arayacağım.
Benim dedeğin telefonu o.
Al, al götür o zaman.
Ver. Arkasında bulun getirin, benim telefonumu eve götüreceğim. Ben bunu kullanacağım.
Ama bozuk.
Yo bozuk değil bu. Hiç bozuk niyem değildi. Bozduysanız siz bozdunuz.
Ama açılmıyor.
Bunun içinde bir sürü şey niyem vardı.
Hangi?
Ee, mumara vardı.
Anahtarımı aldım gidiyorum o zaman ben.
Getir şunu arkasını.
Getirmeyeceğim.
Benim telefonumu götürüyorum Gül.
Defne'nin var rahatsız olduğu kadar var.
Niye? Ya.
Yemin ederim.
<laughs> Aşkım takipçilerime iyi günlerdi.
Mahvetmiş.
Aşkım. Ah.
Hani bana almıştın onu? Gidemeyeceğim.
Takipçilerime iyi günler takipçilerim. Anneannem kanalına abone olun de.
Gidemeyeceğim, onu benden aldın.
Oo, <laughs> Gül duyuyor musun?
Demeyecekmiş onu almış.
Hayırlı günler.
Aa, senin o telefon var ya.
Ben hemen eşyalarımı toplamayayım. Yoksa annem bana
Hmm.
Hmm, Defne Sinan'ın oyuncağı.
kızar.
Arabaya anahtarı mı o?
Defne mi çekiyor?
Hmm.
Arabanın anahtarı.
Bakayım ki benimki olur mu? Bakayım hele. Krek pırtımı getirdin. Bakayım hele dur hele. Aa, aynı benimkinden aşkım. Verir misin bu benim?
Hayır.
Oo.
Oo, anneannem de
Çekmecede ne var ne yok getiriyorsunuz. Araba var mı yok ana?
anneannem de topluyor her şeyimi diyor Defne şimdi.
Bu benim benim o. Kazım'la bir yere gidersin.
Anne o bizimki.
Benimki nerede ya?
Seninki arabada bayramın arabasında gördüm geçen gün.
Ee,
Bayram kullanıyordu. Bayramın da olmaz ki iPhone onlar.
Kabluyla kabluyla değişince olmaz mı kablolarla?
Onun kablosu değişmiyor.
Aşkım o benim kız, onu bana ver.
Hayır.
Kullanırsan al, ben onunla oyun oynuyorlar.
Maalesef.
O benim miydi? Benim telefonum oluyor.
Maalesef veremem.
O maalesef veremezmiş. Keşke kalsa. Bana bak kız.
Ay neyse, nereden biliyorum böyle laflarını?
Verir misin benim telefonumu?
Maalesef veremem. Lafa bak.
Benim neydi Gül bunun adı?
Power bank.
Farfırreyhimi ver. <laughs> Papir ne?
Power bank.
Power bank'imi ver. Lütfen. Alabilir miyim power rengimi?
Maalesef. Hayır.
Power bank bir tane. Power bank.
Power bank.
Bank. Bank değil de bank yani.
Power bank.
He.
Power bank'imi ver kız.
Hayır.
Ver diyorum sana.
Hayır.
Maalesef veremem.
Hayır. Hayır.
Tam tam verme. Çocuğu uyandırdım.
Ya vermeyeceğim.
Sen koya mı gidiyorsun?
Gidiyorum.
Gül nereye gideceğim? Koya gidince nereye gideceğim? Sor bakayım.
Nereye gidecekler?
Nereye gideceksin aşkım?
Ay parkına.
Lan oyun parkına mı gideceğim? Biraz önce diyordun ya. Dayısını, dayısını ziyarete gidecek. Gül Barış dayısını.
Ne mi daha Defne?
Evet.
He?
Evet.
Oyun parkını orada burada bulamayınca orada iş bulamam kuzum. Anca ilçeye gitmeniz lazım. <laughs> Gül var mı kız şeyde koyda parklayan?
Aksaray'da. Ay var sıcağın alnında pirpirişan.
Ah ah ah.
İyi.
Sıcağın alnında pirpirişan oldu.
Açıl.
Takır takır yanan yani.
Zenan dedi, Zenan dedi ki şey dedi orada dedi bir park, bir
Atlamayla billahi
Bir tane var işte.
park, park var dedi.
Park.
Parkın dedi şeylerini sokmuşlar dedi.
Anneannemin kapını almayı unutmayın.
Herkes kapısına götürmüş.
Park denirse var.
Görüşürüz. Anneannemin kapını almayı, almayı unutmayın. Görüşürüz.
Oh, çiçeğim benim.
Orada Aksaray'da bir tane büyük
Azım.
Şeye gidersiniz böyle böyle şeye gidersiniz.
park var.
Ne onun adı? Gülağaç'a gidersiniz.
Al.
Gülağaç'ta, Gülağaç'ta yok.
Al.
Buradan Gülağaç'a, köyüme.
Al. Anneanne alsana. O benimdi.
Biri bana veriyor mu bunu?
Merim.
Powerbank'i.
Merim.
Ha bana veriyor Gül. Bu zaten benim. Benim zaten çekmesen almışsın gelmişsin.
Senin değil anne. Senin değil ya.
Benim Gül söz.
Sema herkese getirdi ondan.
Bu da benim. Hani telefonumu ver, telefonumu getir. Benim herifim telefonu da getirmiş.
Hayır.
O vermiyor Gül telefonu.
Ne yapayım?
İyi bacım. Kamera telefonumu getirdiniz. Herifin telefonunu getirdiniz. Power fengimi getirdiniz. Fengimi.
O benimdi.
Allah Allah.
Hı.
Bu da benimdi.
Hı, hı.
Hepsi benimdi, bu da benim.
Onlar benim edeceğim da çekmeceden almasın gelmesin.
Bu da benim.
Çanağı doldurup geleyim. Bir daha geri gene çantaya bakacağım.
Bu senin olsun.
<laughs> Gül. E, şeylerimi getir, dantellerimi getiriyor. Ondan kirli. Çakmağımı getiriyor, sabunumu getiriyor. Bu ne bacım?
Gözlüğünü şeylerini getiriyor.
Gözlüğümü getiriyor. Allah Allah.
Ama bu da artık benim.
Ne yap?
Duyuyor musun beni kız? Bir daha gel gene çantaya bakacağım. İyi.
Tarzın tarzın doldurmuyor.
Damla uyudu mu?
Ben böyle doldurdum.
Ha. O zaten süzülüyordu, ayakta uyuyordu.
Doldurdum.
İpek saçlı kız uyumuş aşkım.
Doldurdum evet. Şimdi aa,
Defne sana. Duydun mu beni?
duydum.
Annen gibi koya güzel, sen benim yanımda dur.
Hayır.
Benim tavuklarım da var, onların yumurtaları var, onların yumurtalarını al. Buyur bana yetiyor kız, günde iki yumurta.
Yeter.
İki daha bulsam. Ablama dedim, orada satan olursa dedim, şey, bana iki tane tavuk şey al dedim.
Sen şunu yapar mısın? Yapar mısın şunu? Yap.
Hmm.
Yap. Yapsana.
İki tavuğun bir horozun mu var senin şimdi?
Olmaz ki bu. He.
Ha, aynen iki daha alsam. İki olmasa üç olsun yani. Bir tane şart.